Sağda fazla dolaşma. Bilal. Bilal. Orayı kullan. Ben şu an kullanamam. Haydi oğlum Bilal, bu sende. Haydi.
Burada oynayacak.
Nakon, nakon, nakon. Avantaj. Oyna avantajımız var Zekeriya. Aç oyunu. Aç, aç. Aç. Destek. Support, support, support.
Ya da zamanı
Zekeriya sen de oğlum. Git, git.
sürede daha
Enes git üstüne, Enes git üstüne. Right, support, right, right.
maçlar oynanıyor burada.
Aç oyunu, aç oyunu. Sekizlik biraz sakin ol. Biraz sakin ol. At, at Yasin, Yasin at. Tamam zorlama Hasan.
En son vurulan yerde. En son vurulan yerden dur.
Lan düşün. Lan Bilal. Bilal.
Beyler, hayır hayır hayır. Yasin, çizginin önüne gel. Çizgiye yaklaş. Önüne de vurabilir.
Yüksel.
Açıl sağ, gel Bayram. Deha, Deha. Buraya gel oğlum. Gel yanıma gel. Gel. Gel, gel, gel. Enes. Düş arkaya, Kikov karşılar gibi. Kikov karşılar gibi. Evet.
Enes yirmi iki drop verdi. Al topu. Sakin Enes. Bana bak, signalı alıyorum. Bilal. Bilal komut sende. İlk ver komutu. Bilal al şunu. Alın şunu. Enes alıyoruz. Hocam yönüne dikkat hocam.
Evet, biz de free kick.
Bizim, Bilal bizim Bilal.
Bilal.
Bizim oyna oğlum. Git üstüne Bilal, git üstüne.
Aç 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 aç.
Hocam pas yok Bilal ya. Destek, support, support, support. Hasan çok yok, yok. Top.
Ayar alttan, ayar alttan. Alttan, aferin oğlum, alttan. Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Devam! Devam! Ayrıl devam! Hayır, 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 hayır!
Tamam bırak, zorlama, offside'a dikkat et. Bilal dikkat, Bilal.
La vur şuna!
Ayak gelir, Bilal ayak gelir. Alttan. Çal topu Bilal, çal topu.
Hocam dön!
Aferin oğlum.
Berk dön, Berk!
Aferin sana.
Bizde! Bizde! Git, git! Bilal üstüne git! At Yasin!
Pis yok, pis yok.
At!
Oyna.
At! At ya! elli sefer dedim sana ya!
Hasan hızlı oğlum, hızlı.
At şu oyunu at!
Destek.
Sol! Hasan sol! Sol! At! At! At be mümkün. Başladınız yine! İki oldu.
Bak oyna, dön. Dön oyna. Git desteğine git. Aç oğlum, hemen aç, hemen.
At! At!
Sağlam tut, sağlam tut. Topa sağlam tut, sağlam tut. Sağlam, Hasan git desteğine. Hasan git desteğine. İçeride, içeride. Sağlam kal, sağlam kal.
Bekle! Hasan sağlam kal! Bekle Bilal bekle!
Bilal kal.
At oğlum, at oğlum! At! At! Tekrar!
Git tekrar, git git git, tamam, sakin sakin. Sakin kal.
Yasin iyi misin Yasin? Bilal rakalım!
Hasan dikkat Hasan. Bilal gel desteğine.
Bilal rakalım! Bir kişi eksik!
Deha gel desteğine Deha.
Hay hay hay!
High tackle.
Ya Berk hay takıl var! Hay takıl yok mu? Lan çıkın üstüne!
Bas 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 bas.
Kendimi yutacağım ya.
Aferin oğlum. Evet bizde scrum, bizde beş metre. beş metre scrum, hadi oğlum hadi. Yasin. İyi misin? Tamam.
Yasin! Şu oyunu oynayın! Hasan!
Biraz rahat oyna belki. Geç elini top. Hadi. Yasin bu sırayı unuttu. Sakin Ayhan. Ayhan sen de oğlum. Adamsın lan sen. Ayhan. Ayhan sakin ol Ayhan. Bittik Berk hocam bittik. At oyunu. Aç şunu. At. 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 Enes git üstüne Enes.
Aç Enes, aç oğlum, aç. Aç oğlum, aç, zorlama, aç.
Bilal git üstüne. Üstüne git Bilal. At şunu Hasan at.
Hasan aç oğlum, aç. Aç. Git desteğe Hasan. Hasan desteğe git.
Ayhan.
Ayar haydi. Evet oyna oyna. Gel Hasan gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Gel.
Hasan. Hasan sakin ol Hasan. Hasan sakin ol.
Bravo oğlum. Bilal gel. Bilal. Gel Bilal. Gel gel.
Bilal çık.
Tamam burada gel.
Abi Hasan'a da ver. Hasan'a da ver abi. Bayram al oğlum. Bekle Bayram verme bekle Bayram bekle. Orada bekle orada bekle.
Fahri!
Hasan.
Bak!
Oynayabilir misin bir atak daha?
Bak bana bak bana. Yıkıl atabilirdin. Niye atmıyor?
Gel Hasan gel. Gel oğlum.
Ver. Bana bak.
Alıyorum Zekeriya.
Çelmeyi çeliyor tamam mı? Alma. Hayat. Evet Zekeriya topa odaklan.
Sakin, sakin, patlat onu, patlat onu.
Zekeriya. Zekeriya topa odaklan.
At, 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 at.
Oyna oyna blok yeri. Tamam orada avantaj yok.
Bana bak. Muhammed. Bana bak. Anladın mı olayı? Düşün Muhammed, düşün. Bravo be.
Beyler top kanattaydı. Top kanattaydı.
Adamlar ne
Muhammed önce kendin.
Mami dediğimi düşün.
Önce kendin. Önce kendin. Önce kendin evet. Destek destek destek.
Gol hocam.
At oğlum at at onu evet oyna.
Hayır, at, at oğlum.
Gel oğlum gel gel. Al devam et al devam et. Dön dön.
Mami buraya.
Evet dön oğlum dön aferin tamam güzel.
Hocam hareket et.
Al devam aç topu aç topu aç. Yasin aç bekleme.
At.
Aç yürü biraz evet git biraz git. Yüksel topla Zekeriya biraz.
Yüksel.
Evet şimdi bu tarafa. Şimdi bu tarafa.
Hasan bana bak. Koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum.
Ayhan iyi misin?
Bayram.
İyiyim hocam, iyiyim.
Enes iyi misin Enes? Enes iyi misin? Tamam tamam.
Yasin.
Enes'in yerine kim girecekse kağıdı getirsin. Enes topu çel oyundan çıkar.
Abi.
Geriye. Önce topa bak. Adama değil. Önce topu alabilir misin ona bak.
Kesin orada bekle. Kendine yön verme.
Bak şimdi tamam.
Teşekkür kal. Çizgi al.
Karşıya odak.
Hayır çizgi al. Çizgi al.
Hatta kal, hatta kal. Evet tamam.
Rakor. Rakor.
Avantaj oyna. Avantajımız var oyna bu tarafa.
Mami burada. Mami burada Mami.
Gel Muhammed gel. Gel bebeğim gel gel gel.
Tekrar git. Tekrar git işte. Evet git oğlum.
Dik bas dik.
Git oğlum.
Evet oğlum bir daha bir daha içeri. Tamam kur rakı. Aferin sana. Aferin oğlum aç şimdi aç. Aferin. Evet yüksel de yüksel topla Yasin biraz. Evet. Evet bu tarafa gel şimdi. Bu tarafı değerlendir. Bu taraf. Bu taraf. Bu taraf.
Mami bir daha. Mami at. At. Tekrar git.
Bu taraf gel topla.
At. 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 At.
Sakin sakin. İçeri kır.
Hayır hayır.
İçeri kır. Hocam ele vuruyor. Eldeki topa. Eldeki topa.
Oyna. Oyna bırak.
Oyna tamam.
Hadi oyna.
Tamam vermiyor. Penaltı bizde. Penaltı bizde.
Tamam sıkıntı yok. Yasin. Bunu sayı istiyorum. Oraya atlayacaksın. Oraya attır.
Tamam anladım.
Kaç kaç ya?
Ahmet geçiyor.
Biraz da sağlam kal. Kal sağlam. Kal sağlam. Evet, oyun oyna. Aferin Yüksel. Yasin biraz ilerle. Senin Oğuz. Oğuz kaçırma. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin sana lan. Yandan giriyor.
Yandan. Berk yandan. Offside var.
Evet, offside var. Devam et.
Gel offside var. Gel.
Devam, devam, devam.
At.
Haydi. Haydi Kemal sen de. Kemal kaçırmak yok. Evet. Bravo.
Hocam.
Gel Zekeriya gel.
Zekeriya.
Zekeriya gel.
İçeri gir oğlum. Zekeriya yetişemezler.
Zekeriya elini kullan oğlum.
Yetişemezler.
Elini elini. High tackle. High tackle.
Berk, hayır. Berk, hayır. Avantaj var.
Hocam sağlık, siz vurdunuz.
Berk, hayır takım.
Ne oldu hocam?
Berk, hayır takım. Berk.
Ne oldu?
Berk. Berk, hayır takım.
Ne oldu? Bekle hocam.
Berk'te değişiklik var. Bir Oğuz, Oğuz gel.
Gel oğlum gel.
Kemal azıcık kendin gitsene ya. Kemal.
Sen de git. Kağıdını ver.
Saymayın. Son atak arkadaşlar. Enes, sen yemeyeceğiz. Sen yemeyeceğiz. Canlanın lan.
Oy bitti. Oyun bitti.
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz.